Merhabalar, bugün Özge'nin mutfağında zeytinyağlı pırasa var. Basit ama çok lezzetli tarif sizinle de paylaşmak istedim. Pırasaları bir santim kalınlığında doğruyorum. Benim bu haftaki aldığım pırasalar gerçekten bayağı iriydi. bir santim kalınlık bu kadar mı demeyin. Videoyu alırken görüntü büyük çıkıyor. Doğradığımız pırasaları toprağından arındırmak için bir kaba alıyorum. Yıkadıktan sonra ben tekrardan sudan geçirdim. Size de tavsiye ederim çünkü toprağından arındırmak çok zor. Bu arada tripodum kırıldığı için ve telefon sabitleyicim de olmadığı için videoyu çok kısa bir şekilde çekiyorum. En yakın zamanda daha güzel tarifleri size daha kaliteli bir video halinde paylaşacağım. İyice yıkadığımız pırasayı süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Zeytinyağımızı tencereye koyuyoruz. Orta ateşte açıyoruz. iki yemek kaşığı zeytinyağıyla bir yemek kaşığı salçamızı kavuruyorum. Ben bu tarifte salçayı az kullandım. Çünkü beş yemek kaşığı kıştan hazırladığımız domates ve biber sosunu koyuyorum. Hepsini birlikte iki dakika boyunca kavuruyorum. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki. Evet, artık suyu süzülen pırasamızı da koyabiliriz. Hepsini birlikte rengi değişene kadar pırasalarımızın kavuracağım. Pırasalarımız ne kadar kavrulursa o kadar lezzetli olacak. Tarifimizde yarım kahve fincanı yıkanmış pirinç kullanıyorum. Sıcak suyumuzu da ilave ediyorum ve ben pişmeye bırakıyorum. Ağzını kapatıyorum ki daha lezzetli ve daha çabuk pişsin diye göz kararıyla tuz atıyorum. Ağzını kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum ve zaten yarım saatten de pişiyor. Afiyet olsun.